Kurbete giden insanlarla veya orada doğup büyüyenler, büyüyenler buraya köye dönüyorlar. Köyde yerleşik düzene geçiyorlar ama köyü tanımıyorlar, köylüyü tanımıyorlar. Köydeki hayatı tanımadıkları için nasıl bir program var köyde, nasıl bir düzenek var, hayvancılık nasıl yapılır, hayvanlarında bir hukuku var mıdır, onlar da su içiyorlar mı, içmiyorlar mı, içiyorlarsa nerelerden sularını alırlar, bunları bilmiyorlar. Bilmedikleri için köyde yaşayanlarla dışarıdan gelenlerin arasında bir çelişki doğuyor. Böyle çelişkili bir ortam.
Evet.
Bu oluğun burada ne gereği var diyorlar dışarıdan gelenler. Oysa bu oluk o kadar gerekli ki burada hayvanların hizmetine sunulmuş, hayvanların su içmesi için yapılmış.
Evet. Evet.
Yoksa bu olmasa hayvanlar nereden su içecek? Suyunu nereden alacak? Mutlaka su içmesi gerekiyor. Onlar da canlı. Aynen bizim gibi. Onun için o çelişki yaşanıyor zaman zaman.
Evet.
Dışarıdan gelenlerle köyde yaşayanlar arasındaki bir çelişki bu.
Siz bir gün çıktınız, baktınız ki oluk e, yıkılmak isteniyor. Sonra bu bilgiyi mi anlattınız?
Hı, evet.
Nasıl olmuştu o?
Tabii. Zamanla o çelişkileri gidermek için e, oluğu yıkalım, kaybedelim. Buradan burayı şey yapıyor, işgal ediyor. E, dibinde oturma yerini genişletelim filan diye öyle bazı öneri öne sürenler var. E, biz de diyoruz ki bu oluk yıkılırsa hayvanlar susuz kalır diye kendilerine anlatıyoruz. Bilmiyorum ne kadar anlayabiliyorlar. Anlayamıyorlar da e, evet mi diyorlar anlamadıkları halde, orayı da bilmiyorum. E, o şekilde önlüyoruz o çelişkileri.
Bu su olmazsa burada oturmanın da anlamı yok aslında. Bu bir terapi değil mi bu su sesiyle birlikte?
Tabii, tabii. Evet. Tabii, tabii, evet, evet.
Evet.
Su buraya hayat veriyor, oluk da hayat veriyor.
Evet. Bu su imece usulüyle mi gelmişti geldiği yıllarda?
Köy devlet işbirliğiyle geldi. Devlet malzemesini verdi, boruyu verdi, çimentosunu verdi.
Evet.
Ee, biz de kanalını kazdık. Devlet döşemesini yaptı. Borunun döşemesini, kaptaşlarını, maslaklarını devlet yaptı. O şekilde getirdik. Kanalı açtık ve kanalın kapatılması, açılması bize aitti. O zaman kadın, erkek, yaşlısı, genci hepimiz kanal kazdık ve kanalın kapatmasında hizmet aldık. Yani beş kilometre kanalın Kazdık ve boruyu döşedikten sonra, boruyu da biz döşedik.
beş kilometre kanal kazıldı.
Bir tane usta geldi. O ustanın nezaretinde biz ona yardımcı olarak imeci usulüyle köylü yaptı. Bu suyu köylü getirdi.
Evet.
Yani devletin fazla bir katkısı olmadı. Sadece borusunu verdi, o kadar.
Evet. Daha önce o çayırlardan su taşınıyordu galiba. Öyle miydi?
Uzaklardan taşıyordu ya kadınlarımız, çok çileli kadınlarımız. Uzaktan aşağı yukarı yüz elli metre uzaktan su getirirlerdi.
Ve inişli yokuşlu bir yol.
Ya yokuşa yukarı su getirirler.
Evet.
Su kapları içerisindeki getirdikleri sudan daha ağırdı. Sudan daha ağır.
Bakır güğümler falan olurdu değil mi?
Yani on litre, on beş litrelik bir şeyi, güğümü düşünelim. on beş litrelik güğümün, güğüm diyorduk, bakırdan bir kap. Kadınlar şu yan böğürlerine koyarlar.
Evet.
Koluna da sapını geçirirler, öyle getirirlerdi. Aşağı yukarı yedi sekiz kiloluk bir araçtı güğüm.
Evet. İçine bir de su giriyor on beş litre.
Evet, tabii. on beş litrede su giriyor, yirmi beş litre oluyor falan.
Evet.
Öyle zorlukları vardı. O su gelince o zorluklar yenilmiş oldu. Kadınlarımız da rahat etti ondan sonra. Sonra sonra gelişen yıllarda depo yapıldı, evlere su verildi. E, yavaş gidiyor ama bir modernleşme görülüyor halkta. Fakat son derece yavaş gidiyor bu modernleşme. Aslında modern bir çağda yaşıyor insanlık. Buna biz çağı yakalamak diyoruz. Çağı yaşayabilmek diyoruz. Biz Türk halkı olarak çağın çok gerisinde kaldık. Çağı yaşamakta güçlük çekiyoruz. O çağdaş verilere çabuk ulaşmak gerekirken biz çok ağır aksak, topal aksak diyorlar buna. Topal aksak gidiyoruz. Çağı yakalamak bizim için bayağı zor. Onu ileride görüşeceğiz. O çağı yaşayabilmek ayrı bir programda onun şeyini yapacağız. Konuşmasını yapacağız.
Yapalım hocam. Yapalım.
Ölmüş gibi içiyorlar, hararetlenmişler, yayılmadan gel.